<laughs> Poyraz sen gel buraya. Poyraz sen gel Poyraz. Gel sen çık, gel sen çık. Kaybettin.
Şarkıyı böyle söyleyelim. La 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 la.
Anne kapat.
Sonra da param param pa pa.
Hayır dönün, kendisi duracak.
Elleri havaya kaldıralım. La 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 la. Sonra da gel tempo tutalım. Param param pa pa.
<laughs> Poyraz gel oğlum gel. Tam bir sandalye kaldırın şimdi ikiniz.
Ee, tamam.
Bir tanesini oraya koyun bakalım. Götür götür. Dur olmadı. Şimdi baştan yapın. Kalk. Hadi.
Tekrar.
Dön Ayaz. <laughs> Dön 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 dön. Dön Ayaz. <laughs> A- A- Aras kazandı.
Anne ben de kazandım ama.
Tamam ikiniz. <laughs> Ay.
Son, iki, üç, dört.
Aras, Aras mı kazandı acaba?
Anne ben kazandım ama.
<laughs>
Ve hadi tempo.
Tamam diğer sandalyeyi de getirin bir daha yapalım.
Evet tamam.